Kanalıma hoş geldiniz. Bahriye'nin renklerinden herkese merhaba. Mutfağımdan tadı nefis, pratik ıslak kek tarifimle sizlerleyim. Kek malzemelerim 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 paket kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı un. Sos malzemelerim 1 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı tuz, 1 paket kakao. Önce sosumuzu hazırlayalım. Bütün malzemeleri karıştırıyorum, sos malzemelerimi. Karıştırıyorum. Topaklanmaması için ocağa koyup 5 dakika kaynatacağım. Sosumuz kaynayıncaya kadar ocakta karıştırıyoruz. Sosumuz kaynadı. Ocağın altını kıstım. 5 dakika kaynayacak. Sosumuz pişti. Şimdi kekimize geçelim. Yumurta ve şekeri 5 dakika çırptım. Şimdi diğer malzemeleri teker teker ilave edeceğim. Sıvı yağım, zeytinyağı ve mısır özü yağını karıştırıyorum. Sütümü, katı malzemelerimin hepsini aynı yerde eledim ve karıştırıyorum. Çok az çırptım, karıştırdım ve kapatıyorum. Borcamımızı yağladık. Büyük dikdörtgen borcamımıza boşaltıyoruz malzememizi. Eşit dağıtıyoruz kabımıza. 160 derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. 30 dakika yeterli.
Kekimiz 30 dakika pişti. 5 dakika dinlendirdim sıcaklığı geçsin diye. Kürdanla ara ara sosu alması için bu şekilde yapıyoruz. Sosumuzu her tarafına döküyoruz. Sosumuz yeterli. Hafif ıslaklık. Eğer siz fazla ıslak olmasını istiyorsanız sosun da süt kısmını artırın. Çekmesini bekleyeceğiz. Islak kekim çok güzel oldu. Lezzeti de çok güzel. Birlikte bakalım. Bakar mısınız? Çok nefis.